Ya ne güzel seni görmek.
İyi misin?
Sağ ol.
Abi aldıysan kolunu çekersen teşekkür ederim.
Ya bari kenardan çık, o önüne gitsin de bari kenardan çık.
Heyecanlıyız, çok coşkulu, çok gururluyuz efendim. Değerli basın mensupları, protokol sahasını Son kararını alalım ve artık başlayalım artık.
Koltuk alacağım.
Komisyonu Başkanım, Sayın Büyükelçim, çok değerli diplomatik misyon
Kruvaziyer turizminde ise yükseliş dönemi yeniden başladı. İzmir'deki bu güzel sinerji tüm Türkiye'ye yayıldı ve İzmir Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde, valiliğimizin himayesinde, İzmir Ticaret Odamızın büyük gayretleriyle, TÜRSAB'ın büyük gayretleriyle kruvaziyer turizminin tekrar Türkiye'ye daha fazla uğrak yapabilmesi için tüm işbirlikleri ortaya konuldu. Bu işbirliği gerçekten bize büyük bir ivme kazandırdı ve yeni bir sayfa açıldı.
Türk turizmi bu sene dünyada çok önemli bir adım attı ve ne kadar bu sektörde güçlü olduğunu hem dünyaya hem de kendimize bir kez daha ispat etmiş olduk. Tüm ümidimiz bu tür fuarların ve katılımların bir araya geldiğimiz dönemlerde önümüzdeki 2030 yılına kadar Türk turizmini ve vizyonunu tekrar oluşturmak, yeniden bir turizm dönüşüm planıyla özellikle İstanbul ve Antalya'nın dışında İzmir ve Ege bölgesinin de önümüzdeki dönemde turizmdeki alması gereken payı alması için önemli çalışmalar yapmamız gerektiğini düşünüyoruz.
İSVAŞ ve TÜRSAB Fuarcılığın birlikte düzenlediği TTI İzmir 16 yıllık süre içerisinde her yıl bir adım ileriye giderek, gelişerek çok önemli bir yol aldı diye düşünüyorum. Yurt içi ve yurt dışından yaklaşık 220 katılımcının iştirak ettiği, acente ve operatörlerin önümüzdeki yılın programlarını belirlediği, destinasyonların festivalleri aratmayacak nitelikte canlılıkla ve profesyonellikle tanıtıldığı, binlerce de sektör temsilcisini bir araya getiren çok önemli bir turizm platformu oldu.
Merhaba İzmir.
Merhaba TÜRSAB. Good morning, dear friends, ladies and gentlemen. Your Excellencies, the Mayor of Izmir present here, Mayor of Antalya, Mayor of Edirne, chairmen of the different boards, Chairman of TÜRSAB, my colleagues from IFTA, ladies and gentlemen, what a fantastic day here today in Izmir, when you are promoting this most important tourism trade international, a very big fair. Congratulations. Tourism is back. COVID is no more a challenge. The world has surpassed COVID, and all of us are eagerly looking forward to be the leader in the industry, to beat the records of 2019, and to make sure tourism drives the world together.
İzmir, Türk turizminin koçbaşıdır. İzmir, ilklerin şehridir. İzmir, nereli olduğumuz, nerede yaşadığımız fark etmeksizin hepimizin hayatında özel bir yeri olan İzmir Enternasyonal Fuarı'nın evidir. Turizm ve fuar sözcüklerinin en anlamlı olduğu İzmir'de turizm fuarımızda yeniden bir aradayız. Turizm sadece endüstriyel bir faaliyet veya ticaretin bir türü olarak değerlendirilmeyecek kadar önemli, kültürel ve sosyal bir harekettir. Turizm barıştır. Turizm diğerini tanımak ve anlamaktır. Turizm kardeşliktir. Turizm işbirliğidir, paylaşmaktır, dayanışmadır. Turizmcinin hedefi sadece para kazanmaktan ibaret değildir. Asıl hedefi hizmet verdiği insanları mutlu etmektir. Turizmci mutlu misafirlerini çoğaltarak kazanır. Turizm başka sektörlere benzemez. Kendisiyle beraber 60'a yakın sektöre kazandırır. Kente kazandırır, ülkeye kazandırır. Turizm çok kültürlüdür. Misafirler gittikleri yerin kültürü ile zenginleşirken aynı zamanda gittikleri yerin kültürünü zenginleştirirler. İşte bu yüzden turizm İzmir'e çok yakışıyor.
Doğru insanlarla, doğru bir yolda, doğru projelerle yürürseniz başarıya ulaşırsınız. İzmir ne yaparsa güzel yapar. İzmirliler ne yaparlarsa gerçekten hakkını vererek yaparlar. Bugün de İzmir Ticaret Odamızın, Büyükşehir Belediye'mizin, İZFAŞ'ın katkılarıyla, TÜRSAB'ın katkılarıyla yine olağanüstü güzel bir fuardayız. Bu bağlamda İzmir'i bir fuar kenti, diğer özelliklerin yanında bir fuar kenti yapan tüm paydaşları, tüm yöneticileri bir kez daha yürekten kutluyorum.
Turizm, yarattığı ekonomik ve sosyal faydalar nedeniyle çağımızın en önemli endüstrilerinin başında gelmektedir. Deneyimlerimizi paylaşacağımız bir etkinlik olduğunu düşündüğüm 16. Uluslararası Turizm Ticaret Fuar ve Kongresi'nin katılımcısı olmanın mutluluğu ve heyecanını yaşıyorum.
Adalet Komisyonu Başkanımız, değerli Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım, Edirne'nin, Çanakkale'nin, Adıyaman'ın, Elazığ'ın çok değerli belediye başkanları, İzmir'in 11 ilçesinden gelen Torbalı, Tire, Karaburun, Selçuk, Dikili, Çeşme, Kemalpaşa, Beydağ, Güzelbahçe, Menderes, Bayraklı, Bergama belediye başkanlarım, Türkiye'nin birçok yerinden gelen konuk belediye başkanlarımız, TÜRSAB'ın çok değerli yönetim kurulu başkanı, az önce sunucu arkadaşım onun için duayen dedi ama bir tasdiğe ihtiyaç var. Duayenlik yaşla ilgili değil başkanım, kazanılan zaferlerin büyüklüğüyle ilgilidir. Değerli İzmir Ticaret Odamızın çok değerli yönetim kurulu başkanı, meclis başkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin çok değerli konsolosu, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, çok değerli basın emekçileri, değerli misafirler. 16. TTI İzmir Uluslararası Turizm Ticaret Fuar ve Kongresi'nin açılışında sizleri İzmir'de ağırlamaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz TTI İzmir Outdoor Fuarı ile birlikte 16 ülkeden 210'dan fazla katılımcıyı ve binlerce ziyaretçiyi 4 gün boyunca İzmir'de misafir ediyoruz. Turizm sektörünün pandemi sonrasında yeniden ivmelendiği bu dönemde sizlerle beraber olmaktan, turizmi ve turizmin geleceğini umutla konuşmaktan gurur duyuyoruz. Turizm sektörü biraz bisiklete binmek gibi. Başarılarla, rakamlarla övünmek mümkün, böbürlenmek mümkün. Ama pedal basmaktan asla vazgeçmemek ve durmamak lazım. Çünkü gerçekten uluslararası büyük bir rekabet var. Değerli konuklar, içinde yaşadığımız bu benzersiz coğrafyanın hangi noktasına giderseniz gidin, muazzam bir turizm potansiyeliyle karşılaşırsınız.
İnsan uygarlığının kaderini belirleyen her ne varsa bugün üzerinde Türkiye Cumhuriyeti'nin yükseldiği bu topraklarda ortaya çıkmış. Tarım, yerleşik hayat, ilk metropoller, paranın kullanımı, deniz ve kara ticareti, tiyatro, tıp, felsefe, edebiyat ve demokrasi. Bugün yaşadığımız coğrafyada inşa edilmiş ve insan uygarlığının geleceğini belirlemiş. Bu yüzden dünyadaki her insanın bir yanıdır Anadolu. Türkiye'ye gelmek insanın köklerine yolculuğudur. Nerede doğmuş olursa olsun. İşte bu yüzden ülkemiz dünyanın en çok ziyaret edilen ülkesi olmak zorunda. Çünkü Anadolu'muz turizm sektörü açısından asla aşılamayacak bir mukayeseli üstünlüğe sahip. Yazık ki biz bazen bu potansiyeli kavramakta ve bu değerden bir turizm ekonomisi inşa etmekte eksik kalabiliyoruz. Ağırlığı deniz, kum, güneş üzerine kuran turizm anlayışımız nedeniyle bugün dünya turizminde aldığımız pay hala eksik. Dahası Türkiye'ye gelen turistlerin büyük kısmı sadece tek bir ilimize ve bir sezona sıkışmış durumda. Biz İzmir'de bunun tersini başarmak ve kent vizyon ortaklığıyla kapsamlı bir turizm stratejisi hazırladık. Tüm sektör paydaşlarımızla birlikte İzmir için bir somut hedef belirledik. İzmir'e gelen turist sayısını 4 milyona yükselterek 12 aya ve 30 ilçeye yaymak. Turizmin dijitalleşmesi bu hedefe ulaşmak için elimizdeki en büyük fırsat. İşte bu nedenle İzmir'in 3000'e yakın destinasyonunu tek bir mobil aplikasyonda topladık. Türkçe, İngilizce ve birçok farklı dilde ücretsiz olarak kullanıma açtığımız Visit İzmir, İzmir'e gelmek isteyen turistlere daha yolculuğa çıkmadan rehberlik etmeye başlıyor. Değerli arkadaşlar, değerli katılımcılar, yaptığımız çalışmaları daha da geliştirmek için bir diğer önceliğimiz İzmir'e yapılan doğrudan seferler. Bu konuda İzmir'e uçuş düzenleyen havayolu şirketleriyle yakın bir ortaklık içinde çalışıyoruz ve bu kapsamda Direkt İzmir programını başlattık. Biliyoruz ki daha yolun başındayız. Rakamlar bize bunu söylüyor. Ama doğru yolda olduğumuzu da biliyoruz. Bu yolun varacağı yerin çok daha yüksek bir yaşam kalitesi yaratacağını da biliyoruz.
Değerli katılımcılar, dünya genelinde doğayla uyumun, yerelleşmenin, dijitalleşmenin öne çıktığı bir dönemden geçiyoruz. Turizm de bu dönüşümün merkezinde yer alıyor. Özellikle pandemiden sonra seyahat alışkanlıklarının topyekün değiştiği bir eşikteyiz. Biz İzmir'de yerel ölçekte turizm alanında atacağımız adımları planlarken küresel ölçekteki bu değişimi anlıyor ve İzmir'i bu değişimle uyumlu hale getirmeye çalışıyoruz. 2 yıldır TTI fuarımızla birlikte düzenlediğimiz ve büyük teveccüh gören Outdoor fuarımız bu kararlılığın bir göstergesi. Şunu belki de açıkça kabul etmek gerekiyor. Kent ekonomisine, esnafa, taksiciye faydası olmayan bir turizm anlayışı dünya genelinde ömrünü tamamladı. Türkiye'nin ucuz destinasyon haline gelmediği, yerelin kendi gücü ve bereketinden beslenen yeni bir turizmi ülkemizin tüm kılcallarına yaymak zorundayız. Bu konuda yaşadığımız heyecan Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken her an daha da çoğalıyor ve ülkemizin her yerinde dalga dalga yayılıyor. TTI İzmir'in ve TTI İzmir Outdoor'un turizm sektörünün tüm temsilcileri için verimli geçmesini ve ülkemizin turizm ekonomisini daha da büyütmesini diliyorum. Türkiye'nin kültürünü ve doğasını kapsayan başka bir turizm anlayışının ete kemiğe büründüğü bu fuarların gerçekleşmesinde emeği geçen TÜRSAB ve İZFAŞ'taki çalışma arkadaşlarıma en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Destekleri için Kültür Turizm Bakanlığımız ve TÜRSAB başta olmak üzere TOBB, KOSGEB, Ege İhracatçı Birlikleri, İzmir Ticaret Odası, Ege Bölgesi Sanayi Odası, İzmir Vakfı, İzmir Rehberler Odası, TÜROFED, ETİK, Turizm Yatırımcıları Derneği ve Türk Hava Yolları'na müteşekkirim. Buraya kadar gelerek bizleri onurlandıran tüm misafirlerimizin önünde saygıyla eğiliyor, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. UFTA'nın çok değerli başkanının söylediği gibi pandemiyi yendik, turizm geri dönüyor. Dilerim dönüşümüz muhteşem olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Olmasını diliyoruz. Nice güzelliklere vesile olmasını diliyoruz. Her birinize katılımınız için çok teşekkür ediyor ve çok keyifli ve verimli bir fuar geçirmenizi arzu ediyoruz değerli misafirlerimiz. Sağ olunuz, var olunuz efendim.
Jolly gözüküyor mu? Jolly Ha?
Görünüyor. Görünüyor efendim. Jolly'yi engelleyemez.
Efendim iyi fuarlar diliyoruz. Bereketli olsun inşallah. Bol kazançlı olsun. Kolaylıklar diliyoruz.
Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Arkayı boşaltabilir miyiz?
Ama kim var başkana refakat eden?
Eyvallah.
Teşekkür efendim.
Aynen. Ah canım.
Başkan tek göz kedi.
Güzellik. Efendim?
Tek göz. Bir gözü kahverengi, bir gözü mavi.
Kıyamam ya. Şuna bak.
Sayın Başkanım, Sayın Ali Öztürk selamını getirdi.
Çok güzel. Oo.
Kahramanmaraş'tan.
Aleyküm. Vay be vay. Ha, oldu yani. Yapıyoruz birader.
Tabii bunu lokum gibi çıkartmamız gerekiyor. Fazla bekletmiyoruz. Yavaş yavaş çıkartalım.
Yavaş yavaş çıkartabiliriz.
O kadar.
Bunun özelliği yumuşak yapmasıdır efendim.
Değerli başkanım, şöyle, şöyle alalım değerli başkanlarım.
Tabak verin. Başkanım.
Değerli başkanım, şöyle buyurabilirsiniz. Buyurun efendim. Uğurcan Bey, onu da alalım. Evet, devam edelim.
Sıcak.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sıcaktır, çok sıcaktır. Çatal aman sıcak dikkat. Yavaş yavaş. Çok güzel. Evet. Bir tane de ben. Kerem. Bu eve gidecek ona göre.
Bu eve gidecek para Biz buradayız efendim.
Ha, bence olmuştur. Ya da olduğu kadar.
Yapışmış hatta. 2000 yıl önce Mastavra'da basılan eserin aynısı efendim.
Eyvallah. Vay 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 vay. Ya başkanım çok tebrik ediyorum. Vallahi çok yaratıcı.
Biz de sizi tebrik ederiz. Bize orada çok büyük bir hediyede bulundunuz. Ben teşekkür ederim.
Estağfurullah ya, rica ederim.
Çok sağ olun başkanım.
Çok değerlisiniz.
Burada ev sahipliğiniz için de teşekkür ederiz efendim.
Eksik olmayın. Sağ ol canım kardeşim.
Çok sağ olun.
Hayırlı.
Çok teşekkür ederim.